Merhaba arkadaşlar, Enes Oyunda'nın Minecraft'ın 3. bölümüne hoş geldiniz. Evet, devam edelim. İkinci bölümde de dediğim gibi 3. bölümden sonra yeni serilerimizi de konuşturacağız demiştim. Ama 3. bölümden sonra en son işte ikinci katı çıkmıştık. Sonra daha ilerlemedim. Niye yukarıda doğdum? Çünkü biliyorsunuz hani en yukarı ışınlıyor ya, spamlıyor ya. Demir bulmuştuk madende 10 tane. Evet, canım azaldı. Bir yemekleri bir yiyeyim. Bu bölümde ne yapacağım hakkında bir bilgi yok. Yani ne yapabilirim? Bu arada bahçedeki bir şey büyümüş mü? Evet, büyümüş. Gidip alalım. Kapı yok ha, buradaymış. Lan ha. Evet, şunu bir kıralım. Bu bölümde harbiden ne yapsam ya? Keşfe falan mı çıksam? Yok. Şuradaki madene gidelim o zaman. Sizlerle birlikte şimdi. Of. Orası çok büyük bir maden. Tabii benim dediğim maden sonra. Şimdilik ya torç neyse kalsın o kadar. Şunları bir... Aa bak yine koyuyorum. 32 tane bize şimdilik yeter. Konuşamadım ya. Şöyle bir tane daha yapalım. Ne olur ve ne olmaz. Evet, gidelim. Şurada bir yerde olması lazım. Nerede? Ah, o yer. Şuradan da şuradan da giriliyor arkadaşlar. İkisi de aynı yere çıkıyor zaten. Evet, burama. Aynen. Hatta ben buraya geldim. Kanıt. Kanıt. Ya, bakın. Buradan çıkmıştım. Bakın o yüksek yer. Buradan çıktım. Ne yapacağım hakkında henüz bir bilgim yok. Şuradan da gidebilirim. Her yerden gidebilirim. Burada ölemem. Burası zaten tıkalı. Ya, kömür. Neyse ya, kömüre ihtiyaç şu an yok. Da. Seni öldüreyim az beleş gene. Bir şey çıkmadı. Şurası bir yere gidiyor. Yok, gitmiyormuş çok fazla. Aşağıya insem mi?
Aman bir ineyim aşağıya. Çık salak. Heh, bunu öldürdük. Şuradan şöyle kıralım da geri çıkış yönümüz olsun diyecektim. Bu ne lan? Burası nasıl bir yer oğlum? Ne yapmış lan burada? Çok büyük yalnız ha. Burada kaybolabilirim. Ama bulmayabilirim. Şuraya şöyle koyayım bir tane de. Burası bir yere gidiyor mu? Akşam olmuş. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Evet. Erkek atlar çok bir yere gitmiyor. Burası zaten geldim. Ben nereden gelmiştim de. Tamam, çok süper demir var. Hemen seni bir öldürelim oğlum. Tamam. Bunu seni bir öldürelim. Ama böyle sıkışıyor ya. Baktım ne kalıyor artık. Ama ne oluyorsa ne oluyor. Benim işime geliyor ya. O yeter. Aha, geçenki bölüm. Geçen konuşamadım yine. Geçenki olan bölüm. Gerçekten hiç özlememişim. Daha yoktur herhalde. Burası bir yere gidiyor. Gelsen ne olacak? Sanki beni öldüreceksin. Akıllı. Ha? Akıllı. Adam ol lan. Adam ol oğlum. Maden çok büyük ya. Nasıl kurtulurum ki ben buradan? Ben buraya indim mi daha çıkamayabilirim. Ama çıkabilirim yani. Bilmiyorum ya. Şu an tam emin değilim. Şöyle bir aşağı in. Şöyle. Şöyle. Şöyle ve şöyle. Şundan yiyelim. Demir gördüm lan sanki. Şuraya koy. Buradan gitmem. Çünkü kaybolacağım biliyorum. Bildiğim için de pek fazla gitmek istemiyorum. Yine aynı yer.
Buradan nereye gidiyor? Buradan da bir yere gitmiyor ya. Çık en iyisi yukarı. Ay, 4. bölümde mi gelsek? Ya da hiç mi gelmesek? Ya zaten aşağıda bir şey yok. Bari o sulu yere bakayım hazır şey almışken. Madem bir şey yok, bir şey yok diyoruz. O zaman sulu yere de bakabiliriz. Benim için bir sıkıntı olmaz. Siz sıkılabilirsiniz. Evet, burası bir yere gitmiyor. Çok kömür var ya. Kömür sıkıntısı asla çekmem. Bunu bu bölümde anlamış olalım. Baksanıza abi. Sağlam maden ha. Bakın sağlam maden. Sağlam maden çünkü hemen bitiyor. Nasıl çıkacağım lan? Heh. Göremeyebilirsiniz, o yüzden hemen çıkayım. Hı. Oyunun sesleri açık mı ki? Hemen bakalım. Bu çok. Sonra siz duyamıyorsunuz. Benim sesim çok mu geliyor? Lan. <laughs> Evet. İlk fail'ımızı da aldık. Hayır ya. Sesleri kısıyorum arkadaşlar. Siz belirtirsiniz. Sesleri aç, sesleri kapa diye. Şu an çok kötü bir durumdayız. Lan oğlum seninle mi uğraşacağım ya? Salak salak hayvansın zaten. Sayıyla mı veriyorlar ya bana? Zaten ölüyorsunuz. Ölümüne koşuyorsunuz. Ölümüne koşuyorsunuz. İsterseniz yorumlar kısmına serilerimizi belirtebilirsiniz. Yani söylerseniz mutlu olurum. Söylemezseniz ben çekeceğim artık kafama göre. Kafama göre dedim. Bir seri bulup çekeceğim. Ev burada. Ölmeden gideyim. Yoksa öleceğim ben. Şöyle şöyle şöyle. Uf, tamamdır. Ah tamam. Kaç dakika olmuş hiç bakmadım. 8 dakika olmuş, ne çabuk lan. Bana olmamış gibi geliyor. Şu iki creeper'ı öldürsem mi? Şurada öldürmeyeceğim. Patlarlarsa çünkü iki taneler. Şurada bir yerde patlasınlar. Hoppa bomba.
Al işte ya. Sen öldün oğlum, öldün. Heh. Şu onlardan düşenleri şeyleri alayım. Çünkü bu arada FPS kayıpları yaşıyoruz. Çok kasmıyor. Çünkü nedenini de söyleyeyim. Telefondan olduğu için 30 FPS alıyor. 30 FPS gerçekten çok iyi bir rakam mı bilmiyorum. Çünkü en çok 30 FPS alabiliyor. Daha şimdilik. Bakın bakın. Hazır şey yapmışken size şu bug'ı da göstereyim. Ama önce ok yapalım. Oo. Benim neyim vardı? Kafalık yap abi. O ayaklıkta mı yapılabiliyor? Yap. Evet, full zırh yolunda ilerlerken. Kaç dakika olmuş? 10 dakika, birazdan bitiririm. Ah, kaslar. Bir bug'ı göstereceğim size. Bu bug mı tabi olursa bu arada. Olacak diye bir şey demiyorum. Bu arada 35 tane şeyim, ay 25 tane kömürüm varmış. Çok iyi. Süper. Şu torçları koy. Şunları da bir chest yapalım. Chest yapalım. Chest yapalım. Bakın şunları koyduk ya. Şunları da koy. Şunları şöyle. Mik yayım var mı? Şu iki şeyi al. Şunları koy. Kaç dakika olmuş? Neyse. Daha var. Ben ne yapacağım ha? Stick yapalım. Bir. Hı. Yay yapalım. Bak şimdi arkadaşlar. Ha, ok almamış. Doğru ya. Bir tane okumuz var değil mi? Bunu atıyorum. Şu an hiç yok. İki tane. Bakın atıyorum. Bir kaldı. Üç tane. Atıyorum. İki kaldı. Dört tane. Ha, böyle böyle ok çoğaltabilirsiniz. Ki ben böyle yapacağım. Hatta şunları da şöyle alalım. Birazdan bitiririm. Şimdi bitirmeyeceğim. Bunu koy. Şunu da koyamadım. Şunu koy. Biraz torç mu yapsak? Hı? Değil mi? Dıt dıt dırı. Tamam mı? Bu da dar. Bu da dar. Bu kadar torç yeter bence. 50 tane tamam. Ah, yerimde duramıyorum. Kaç dakika? 12 dakika. Birazdan bitireceğim dediğim gibi. Ama ilk önce şunu yapmak istiyorum.
Şöyle biraz düzensiz olacak ama doğru yerden mi yapmışım diye bakayım. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Aa, tam yerinden lan. Bunun tam karşısı şura. Hemen şöyle yap bakalım sonra. Şuranın camlarını da koydum. O videoyu bitiriyorum hemen. Çok oldu. İlk defa bu kadar uzun çektim ha. Kaç dakika? 12'ye. Hemen bitirmem. Ah. Şunları koy. 2, 4, 8 tane alacağım. Bunları koyabiliyoruz mu? Evet. Şunları da koyalım. Videoyu bitireceğim. Ellemeyeceğim bölümü. Zaten bundan sonra yeni serimiz gelecek. Dediğimiz gibi seri sürpriz olsun. Sürpriz serimiz olsun. Evet, tamam. Çok iyi oldu. Çok da güzel oldu. Hatta şöyle bitirelim. Full demir zırh olma yolunda. Sadece pantolon, hatta pantolonu yapabiliyoruz mu diye bakacağım. Oh, 13 dakika. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.